Selamlar herkese, yepyeni bir Minecraft Survival bölümüne doğru hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve ben şu anda neredeyim? Yani şu anda Stronghold'de olabilirim. Şu anda tahtımda oturuyorum. Şimdi öncelikle size üzücü bir haberle başlamam gerekiyor ki tek kelime etmeyip size görüntüleri göstermem gerekir. Ee... Arkadaşlar videoyu böldüm. Şu anda büyük ihtimalle yapı yaptığım bir video izliyorsunuz ve maalesef beş yüz otuz altı seviyeyken kafa yolunda hayatımı kaybettim.
Hayır salak. Yine ben varım.
Yine Yasir var ve yine bedduası tuttu.
Vallahi beddua etmedim bu sefer. Bu sefer imanlı çocuktu. Bağlanma pantolonu giysene ya.
Of of, eşyalarım gitti ya. Burada duruyordur da.
<laughs> Önceden öldüğünde ben varım değil mi?
Evet.
Bir defa daha öldürdü. Kaç? üç yüz oldu. Şey çarpıyordu lan.
Aga eşyalarım giderse çok kötü olur ama. Aga dur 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 dur.
Bir daha ölecek şimdi. <laughs> Abi ya aynen.
Heh, burada.
Aa, Ümit. Aa. Vallahi Ümit kaç, öldüm.
Ya.
Ümit ölüyor. Ümit ölüyor. Ümit ölüyor kaç. <laughs> Lan salak Ümit.
Bu kılıç da vurmuyor mu anasını satayım?
<laughs>
Nerede?
Nasıl becerdin ya? Ulan nasıl kaçırdım ben bunu ya?
Şu an niye? Heh, sonunda. Tekleri aldım. Netherite armorlar tamamsa zaten bunlar da tamam. Arkadaşlar <laughs> gördünüz yani anlık telaş nelere mal oluyor. İşte bu yüzden bu kafaların değeri çok fazla. beş yüz otuz seviyenize mal olabiliyor.
<laughs> Aga be. beş yüz otuz altı seviye. yedi Kasım iki bin yirmi Cumartesi günü saat yirmi üç on sekizde gitti galiba çocuk.
yedi Kasım. Evet, çok da videonuzu bölmeyelim. Hadi bakalım siz videoya devam edin. Ben de şu eşyaları bir düzenleyeyim.
İyi seyirler.
Yani <laughs> istediğiniz görüntüleri. Benim için çok üzücü bir durumdu bu. Ve biraz da beni yordu bu durum. Çünkü sonuçta öldüm yani ve beş yüz otuz altı seviye gitti. Bu durum beni çok üzdü. Çok çok üzdü. Ve şimdi bir de video arkasında yaptığım bir şey daha var. Büyük bir alan kazacağımdan dolayı bir fener etkisine ihtiyacım vardı ve ben de bunu karşıladım.
Evet, yani yirmi dokuz seviyeyi görünce insan bir üzülmüyor değil. Şimdi dostlar burada bir fenerimizi görüyorsunuz ve video arkasında kazmış olduğum alanı görüyorsunuz. Lanetli bar. Demir bar. Evet. Şimdi buranın nasıl kazıldığını da isterseniz size ben bir göstereyim. Ve burada da gördüğünüz gibi büyük alanımızı kazmaya başladık. Hoppala! Ve izlediniz. Yani benim için birkaç saniye, sizin içinse bir on beş yirmi saniyelik bir görüntü geldi. Yani biraz kazması zorlaştı, özellikle üst kısımlarını, ancak burayı kazmamın tabii ki bir sebebi var dostlar. Şimdi öncelikle size burayı neden kazdığımı anlatayım. Biliyorsunuz ki End'e giderken burada çok çirkin bir görüntü var ve ben bu görüntünün çirkin olmasını istemiyorum. Yani bu beni çok rahatsız eden bir durum. Ve daha güzel bir ortam yapmak istiyorum buraya. Aklımda değişik planlar var. Bilmiyorum neler yapacağım ama, e, hadi bakalım bir şeyler yapmaya çalışalım. Şimdi yanımda birazcık end taşı var dostlar. Hemen şalkırlarımdan aldım. Ve yapmak istediğim dizaynı aslında belli bir haritada denemiştim. Yani tasarımımı yapmıştım. Açıklamalar kısmından tabii ki o haritayı indirebilirsiniz her zaman olduğu gibi. E, çünkü şöyle bir şey var ki ben ne yapıyorsam sizin de onu yapmanızı isterim. Çünkü yaptığım build'ları başkalarının yapması çok onur verici bir şey. Çok gurur verici bir şey. O yüzden yani <laughs> başka da bir sebebi yok. Şimdi dostlar elimde end taşları var ve benim aklımda şöyle bir plan var. Diyorum ki ben zemini ve tavanı, zemini ve tavanı tamamıyla end taşlarıyla kaplayalım bakalım nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Ee, yani bunları kaplarken de size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle biliyorsunuz ki ülkemizde bir deprem yaşandı, İzmir depremi, ki üstünden bir haftaya yakın süre geçti. İzlemiş olduğunuz videolar İzmir depremi sırasında attığım videolardı. Yani bu videonun öncesindeki videolar. İzmir depremi sırasında neden video attığımı sorabilirsiniz. Yani bunu belki yorumlarda soramazsınız. Belki hani sorgulayabilirsiniz niye böyle bir şey yaptığımı. Ee, dostlar çoğu videoyu zaten ben bir iki hafta öncesinden çekiyorum. Genelde Minecraft Survival videoları işte ne bileyim bir gün iki gün öncesinden çekiliyor. O yüzden videoları paylaştım. E, paylaşmamam mı gerekiyordu bilmiyorum ama belki hata etmişimdir. E, yani eğer hani içinizde bir destek olma niyeti varsa bana, bana destek olmak yerine gidip e, AFAD'a veya AKU'da işte on T L bağışlarsanız bana en büyük hediyeyi vermiş olursunuz dostlar. Oradaki insanların, şu anda insanlarımızın daha çok yardıma ihtiyaçları var. Lütfen bunları göz ardı etmeyin. Yani benim buradan herhangi bir kazancım olmayacaktır. Tam tersine beni mutlu edecektir. Neyse, çok da şey yapmama gerek yok sanırım. Zaten herkesin iyi insanlar olduğunu tahmin eder gibiyim. Yani zeminimizi kapladık. Garip gözüküyor şu anda bunları söylerken. Bir de bakalım aynısını tavana uygulayalım. Let's go. Evet dostlar. <laughs> Yani birazcık roleplay kötü yapmış olabilirim.
Aslında çok da zamanımı aldığını söyleyemem. Yaklaşık iki iki buçuk dakika içerisinde hemen buranın kaplamasını yaptım ve evet, destek bile olarak kullandığım taş orada duruyor. Çok sinir bozucu. Aldım. Ha, orada da var. Aldım. Şimdi dostlar biliyorsunuz ki ben hani eğer bir end için, hani end için bir yapı yapıyorsam bunun end temalı olmasını isterim. Sebebi çok basit. Sonuçta end'e gidiyorum ve hani nereye gittiğimi bilmek bana giriş kapısında söylenmeli mantığıyla bir build yapacağım şu anda. Ee, aslında çok garip bir build olacak. Bakalım bir şeyler deneyeceğiz. Evet, şimdi üstüme bayağı bir purpur bloğudur, işte ne bileyim end çubuğudur vesaire aldım. Birazcık da camım var. Yapmak istediğim güzel bir şey, yani daha doğrusu çıkarttığım plana göre güzel bir şey, şuradaki kö- köşelerden kolonlar çıkartmak olacak. Aynen bu şekilde dört tarafa da bunu uygulayacağım. Ve dört köşeye de uygulamamı yaptım. Şu anda sadece end portalını ayakta tutan birkaç adet kolonmuş gibi gözükebilir. Biliyorsunuz ki ben oyunda detaylar vermeyi seven bir insanım. Yani yaptığım çoğu build'de işte ne bileyim merdivenleri ve basamakları kullanarak detay yapmayı seviyorum. Bilmiyorum nereden geliyor böyle bir şey ama detaylar hoşuma gidiyor oyunda. Çünkü oyunu güzel yapan şeyler detaylardır benim için. Ee, çok anlamlı konuşmuş gibi oldum. Bilmiyorum <laughs> neden bana bugün böyle oluyor. Yapmak istediğim bir şey var. Acaba düzgün duracak mı burada? Şöyle kolonları birleştiren kirişler tarzı şeyler yapsam acaba nasıl durur? Bir de ee, Purple Blue End'e gitmek istemiyorum şu anda. Bu arada video arasında üç tane de dragon öldürdüm. Yasir de yanımdaydı. Onun görüntüsünü size vermeyeceğim. Zaten hani her zaman yaptığım şey yani. Sonuçta ejderhayı öldürmek artık bizim için çok kolay bir iş haline geldi. Sonuçta bir sürü gaz gözyaşımız var. <laughs> Neyse, çok da bu konuda hakkında konuşmama gerek yok diye sanıyorum. Bir de yapabilirsem, yapabilirsem buraya bir çıkıntı versem ve bunu her köşede uygulasam nasıl olur lan? Bir denemeden olmaz tabii ki. Denemeden olmaz. Bir deneyelim görelim. Yani şu anlık çok hoş gözüküyor. Bilmiyorum sebebini ama nedense çok hoşuma giden bir görüntü oldu burada. Yapmak istediğim birkaç olay daha var. Hazır merdivenleri elime almışken şuradaki end taşlarının görüntüsü pek de hoşuma gitmiyor. Yani belki end taşı tuğlası olsaymış daha güzel olurmuş. Yani çünkü burada bunların gözükmesi biraz temayı bozuyormuş gibime geliyor. Ve aşağıdan da portalı görememek en can sıkıcı şey olabilir. Sanırsam en can sıkıcı şey budur. Yani bunu engellemenin bir yolu var ama. Sanki boşa koyuyormuşum gibi ama burada portal var. Göremediğiniz gibi. <laughs> Yani sanki buraya bir tür lambalık yer yaptık. Da lambalık yer olabilir burası ya. Niçin olmasın? Daha doğrusu yaptığım tasarıma göre konuşuyorum biraz ama ee, yani çok da kötü oldu diyemeyiz sonuçta.
Değil mi? Işık saçan bir alanın olması bizim daima işimize gelmiştir. Bir de buralara kolon veya da zemin olarak farklı bir şey atmak daha burayı belirgin hale getirebilir. Düz zemin yapmak birazcık saçma durabilir burada. Onun yerine purpur bloğu atalım kolon yerine. Yani sanırım bir şeyler daha eksik. Bir şeyler eksik. Çok büyük bir şey eksik. Evet, işte bu daha güzel gözüküyor. Yani camlarla kapatmak fikri video arkasında çalışırken, yani haritayı denerken Yasir'den gelmişti diye hatırlıyorum. Burayı camlarla kapatırsak sanki burada önemli bir eşyamızı tutuyormuşuz gibi olabilir. Aslında buraya Ender ejderha konuşamadım ya. Ender ejderhasının yumurtasını da koyabiliriz. Ancak şu anlık o iskeletat kulemizde duruyor. Belki ilerleyen bölümlerde onu buraya getirebiliriz. Ne dersiniz dostlar? Sonuçta oyunda tek bir tane bulunuyor. Aslında çoğaltma bug'ı var. Kullanabiliriz. Bilmiyorum yani, yorumlarda size bağlı. Yorumlarda belirtin bakalım. Acaba yumurtayı çoğaltmalı mıyız yoksa tek bir yumurtayla daha kıymetli olarak kullanmalı mıyız? Yorum sizin. Unutmayın. Aa, ben de tam şu anda şuraları kırayım diyordum. Yani bilmiyorum. Sanki buradan bir yol yaparsak daha göze hoş, daha göze hitap eden olabilir diye düşünüyorum tahminlerimce. Yani buraları da purpur bloğundan yapalım. Evet, biraz güzel oldu ama portala nasıl çıkacağız? Yani sanırsam bazı eksiklikler var hala şu anda tamamlanmayan. Acaba şey olabilir mi ya? Merdiven kullansak çok mu banal kaçar veya şöyle bir önce bir çevirsek etrafını. Öncelikle bir etrafını çevirsek. Ha, yarım bloğum kalmadı. Hmm, etrafını çevirdim ama şeyler daha eksik gibi ya. Sanki bir şeyleri daha yapabiliriz. Şu şekilde kolonlar atsak. Üst tarafta uyguladığımız şekilde. İşte şunları değiştirsek nasıl olur? Şu anda tamamıyla deneme üstüne gidiyorum. Aa, sanırsam değiştireceğim dostlar. Sanırsam bu şekilde olacak. Yani merdiven kullanacağım. Her tarafında merdiven kullanacağım. Evet, daha güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Çok daha güzel gözüküyor. E, şaka yapmıyorum cidden dostlar. Çok çok hoş değil mi? Şu anda sanki böyle bir kraliyet için bir kuleymiş gibi gözüküyor. Aşağı tarafı kapalı. Üst tarafı kapatsam mı kapatmasam mı arasında gelip gidiyorum yani camlarla ama kulenin üstünün açık kalması daima bizim iyiliğimize olacaktır. Üstü açık kalsın. Açık. Şimdi sıra geldi merdivene ama merdivenim eksik. Artık eksik değil. Diyorum ki buraya her zaman olduğu şekilde ters merdi-, ters merdiveni koysak. Ya da buraya tam blok mu koysak? Bütünlüğü bozmaması açısından. Sanırım tam blok koyacağım dostlar. Aynen. Daha sonrasında bunu buraya koyduğumuzda görsel olarak daha güzel gözüküyor burası. Şu merdiveni bakalım bir devam ettirelim. Acaba ortaya nasıl bir şey çıkacak? Ben görmek istiyorum. Hmm.
Hoş. Hoş yani bunu iki tarafa da uygulayabilirim. Yani bitmiş hali pek de garip gözükmüyor. Yani tam benim tarzım değil gibi. Acaba şey mi yapsam? Önceden bu Çin şeylerinde olurdu böyle. Çin setlerinde görürdüm ben. Önceden görürdüm. Normalde hala oluyor. Ne bileyim böyle girişlerin merdivenlerin ortasında bir boşluk olur. Aşağıda bir alan olur. Acaba burada biz de öyle bir şey bıraksak mı? Hala düşünceler altındayım. Çok sinir bozucu bir şey. Aşırı sinirim bozuldu. Sinirim çok bozuldu. Aa, düşünüyorum. Düşündüm de dostlar. Bence açık kalması iyi olacaktır. Yani sürekli olarak ortayı kullanmayız böylelikle. Yani burada portalımızı düşünürsek sürekli olarak bir buradan çıkarız. İşte ne bileyim bir buradan çıkarız. Farklılık olmuş olur bize. Hep aynı yeri kullanmamış oluruz. Buraya da aslında özel bir şeyler yapılabilir. Ee, ne tür özel şeyler? Buraları şöyle temizlesem. Ardından acaba bana oradan crafting table verme şansım var mı? Var. Burada var crafting'imiz. Bir crafting table koyalım buraya. Şurada da şunu kırıp şunu koyalım ve bir tane de ender chest koyalım buraya. Sonrasında buraya bir yatak atabiliriz. Mor bir yatak. Hmm, buna gerek yok. Aa, yanlış kırdım. Çok yanlış kırdım. Haste iki çok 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 güçlü bir büyü efekti. Efekt. Her neyse. Ya yatak birazcık burada böyle löpüstek diye durmuş gibi oldu. Garip durdu. Doğrusunu söylemem gerekirse. Ya çok garip duruyor. Şuna bakar mısınız? Aşırı garip. Çok sinir bozucu derecede garip. Ve aşağıda gözüküyor. Yani bu kendi yatağım. Bunu buraya koymayacağım ama deneme amaçlı. Keşke bir de yatak getirseydim. Aa evet, bu arada şu, tam şu anda zil çaldı ve kapıya baktım geldim. Küçük bir baskın sonrasında devam ediyoruz. Aslında baskın değil, zil çaldı ve kapıya bakmam gerekiyordu ve ben de gittim kapıya baktım geldim. Ve döndüğümde yaptığım ilk iş buralara merdiven koymak oldu. Kesinlikle ama kesinlikle bu daha kullanışlı. Her türlü iddiaya varım, bu daha kullanışlı. Fikrimi değiştirmeden önce buradan ayrılmam <laughs> gerekiyor sanırım. Goodbye. Her neyse. Şimdi tamam, her şey güzel ama biz nereden gelip gideceğiz? Sanırsam benim buradaki feneri kaldırmam gerekiyor. Çünkü biraz geride portalımızı kurmamız gerekecek. Hiç istemiyorum ama görüşürüz fener. Aa, sanırım onu özleyeceğim. Evet, fener yerine gitti. Ne yani, bana öyle bakmayın. O feneri kırmam gerektiğini buradaki herkes biliyor. Yani oraya portal kuracağım sonuçta. Niye oraya feneri kurdum ki? Bir gün beynime dava açmam gerekiyor. Sanırım bu kadar beni gerizekalı yaptığı için. Neyse, çalışmaya devam edelim. Şimdi en azından burada biz fenerimizi kırmışken yerine güzel bir yapımızı yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Sanırsam portalı birazcık daha geriden yapacağım.
Ve şuraya da bir merdiven atmak istiyorum. Sonrasında kolonlardan eğer yanlış bilmiyorsam bu şekilde bir dizayn ortaya çıkartmam gerekiyor. Aa, hatırlayamıyorum. Hatırlayamıyorum. Kolonlar nerede olursa bir şeyleri yanlış yapıyorum sanırım. Sanırım bir şeyleri yanlış yapıyorum. Çünkü harita dünyasını eğer şu ana kadar indirdiyseniz bir şeyleri yanlış yaptığımın farkında olmanız lazım. Yani bir şeyler şu anda tam olarak yolunda gitmiyor diyebilirim. Yaptığım bir hata var. Acaba ne? Vallahi bilmiyorum yani, harita dünyasını indiren arkadaşlar için söylüyorum. Bu arada çok büyük bir yanlışı düzeltmek istiyorum. Harita dünyası deyip durmuşum. Harita dünyası değil, deneme dünyası olacaktı. Yani nasıl bir aptallık. Çalışmaktan oluyor bence. Sanırsam harita dünyasıyla aynı şeyi burada ortaya çıkartamayacakmışım gibi geliyor. Çünkü daima kafamda farklı planlar oluşuyor. Belki değiştiririm. Ama harita indiren arkadaşlara söylüyorum, asla değiştirmeyeceğim. Portal birazcık garip mi durdu? Ama ileride düzgün duracaktır yani. Birazcık geride olmasını istiyorum. Obsidyenlerin buradaki temiz görüntüyü bozmasını istemem. Sonuçta açı temalı bir... Açı temalı nedir ya? Açık temalı bir ortam oluşturmak istiyorum burada. Sonuç olarak bu benim hakkım. Portal, bunu bozamazsın. Galiba senin önünü kapatmak tek çözüm. Tek çözüm bu. Üzgünüm. Seni pek göremeyeceğiz ama bir çakmak alabilir miyim? Yanıyorum, aldım. Daha iyi. Şimdi ise de işleri birazcık hızlandırmamız gerekiyor. Fark ettiğiniz üzere bayağı da bir yavaş çalışıyorum. Ee, sanırım timelapse'e geçeceğiz ve birazcık çalışacağım. Yani bunu sizin timelapse'de izlemeniz daha iyi olur. Yoksa render'da bana daha çok iş çıkıyor. Sonuç olarak her yeri farklı farklı düzenlemek, dizaynlamak ki farklı bir şekilde build yapıyorum şu anda normaline nazaran. Sebebi yaptığım build'i hatırlamıyorum dostlar. Beni yargılamayın. Deneme dünyasını yargılamayın lütfen. Yani tamamıyla benim hatam. Oradaki dünyayı ve buradaki dünyayı karşılaştırmayın. Benim hatam. Ee, neyse çok uzatıyorum sanırım. Timelapse'e geçelim. Hadi bakalım.
Yani buraya kadar olan timelapse'i izlediniz ve görüyorsunuz ki işlerimi henüz bitiremedim. Bilin bakalım neden? End taşım yetmedi. Ha, inanılmaz değil mi? Bir sonraki yapılarım için sanırsam daha uzun süre malzeme toplamam gerekecek. Şimdi End'e gidip birazcık malzeme toplamalıyım. Ama önce buraya bir spawn noktası atalım. Dostlar bu arada ben gidip yaklaşık bir altmış dörtlük end taşı topluyorum ve tekrardan dünyaya geliyorum bu sırada. Sanırım kendimle dalga geçiyorum çünkü şuna bakar mısınız? Yani hala hala yetmiyor end taşım. Az önce bir altmış dörde yakın toplamıştım ve Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Sanırsam kendime çok güzel bir ders aldım. Eğer bir malzemenin tam sayısını bilmiyorsan dört beş stack toplamam gerektiğini öğrendim. Şimdi tekrardan birazcık daha end taşı toplayacağım ve tamamen bitirmiş olarak geri geleceğim. Ee, umarım <laughs> bu sefer dönmüş olabilirim. Ve tekrardan End'de birkaç stack end taşı toplayıp dünyaya tekrardan geri geliyorum. Ve sanırım son olaraktan tekrardan geldim. Aradan çok çok uzun zaman geçtiğini söyleyebilirim. Açıkçası bir yarım saat kırk beş dakikadır falan da uzak çekimde çalışıyorum. Tabi aralarda sizi bir iki defa bölmüş olabilirim. End taşımanın yetmemesinden dolayı. Ancak şu görüntüye bir bakabilir misiniz? İnanılmaz gözüküyor. Çıldırmak üzereyim şu anda. Yani ilk defa yaptığım bir build'la bu kadar gurur duyabilirim. Çok hoş, çok estetik ve modern gözüküyor dostlar. Sizin de beğenmiş olduğunuzu düşünerekten sanırım buradaki işimi bitirebilirim. Tek yapmam gereken dolu şalkırları buraya atmak, yatağımı buradan alıp buraya bir yatak getirmek olacaktır. Büyük ihtimalle evet, buraya için bir yatak düşünmem gerekecek. Ama şuraya bir bakabilir misiniz? Yani çok iyi ya. Aşırı güzel. Sanırım bugün çok güzel bir iş başardık dostlar. Bugün çok çok büyük bir iş başardık. Kendimden beklemediğim derecede güzel bir build çıkarttım. Tabii ki bunun denemesini yapmak zorundaydım. Yani beni beni yargılayamazsınız, tamam mı? Yani beni bu konuda yargılamanızı istemem. Sonuç olarak hani herkes denemeler yapıyor bir build yapmadan önce, değil mi? Yapmıyor musunuz? Yine tahtıma geldim ve doğruyu söylemem gerekirse inanılmaz oldu. Şu anda yapmam gereken birkaç eksiklik var. Sanırsam o da buraya bir yatak getirip videoyu bitirmek ve renderına başlamak. Çünkü çok yorucu bir süre oldu bu benim için. Umarım sevinirsiniz. Bu arada tahtıma gelmişken size hani unutup da geçemeyeceğim bir hatırlatma var. Abone ol butonu ve like butonları biliyorsunuz çok değerli benim için. Açıklamalarda da Discord ve haritanın indirme linki var. İkisine de göz atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani daha da söylemek istediğim bir şey yok. Bakalım devam edelim.
Evime geldim ve burada köpeklerim ve evcil zombim Frank olması lazım. Bunun ismini Frank koymam gerekiyor. Sanırsam bunu yapabilirim. Sanırsam bunu yapabilirim. Evet, isim etiketlerini nereden satın aldığımı sormayın. Ee, tahminimce bunları köylülerden satın almış olmam lazım. Hadi Frank'e isim verelim. Niye Frank? Çünkü Frankenstein'in kısaltması. Frank. Umarım ölmezsin akıllı dostum. Evet, o da size selam söylüyor. Sanırsam öyle demeye çalışıyor. Yani bilmiyorum dostlar, bugünkü video nasıldı? Beğendiniz mi? Hiçbir fikrim yok ama beğenmenizi düşünüyorum. Yani umarım beğenmişsinizdir. Acaba şey nasıl yapılıyor? Çok merak ediyorum. Eflatun boya. Bende aliyum var mı? Ee, sanırsam bir aliyum bulmam gerekecek. Eflatun boyayı yapabilmek için. Ama önce bir uyuyup sabah olmasını beklemeliyim. Sabah oldu, uyandım ve hemen yeni taraflara doğru bir yelken açalım, bir kanat açalım dedim. Etrafta dolaşıyorum da hiç aliyum bulabilir, aliyum bulabilir miyim? Merak ediyorum. Şurada bir çiçek biyomu olması lazım bu bölgelerde. Burada da olabilir. Aynen burada. Ve aliyumları bulduk. Aliyum. Ben bunları bir alayım da gideyim. Tamam. Kötü espriydi. Kabul ediyorum ama denemeye değerdi. <laughs> Yani sonuç olarak en azından belki gülümsetebilmişimdir sizi. Peki bu leylaklardan neden olmuyor? Bunlardan eflatun boya çıkıyor. Oluyormuş aslında lan. Boşu boşuna aliyum aradım. Her neyse, sonuç olarak eflatun boyayı elde ettiğimize göre kendimize eflatun bir yatak yapabiliriz. Değil mi? Umarım evde yünüm vardır. Sadece yünümün olmasını istiyorum. İşte bu kadar. üç yün. Odunum var mı? Odun farmım sağ olsun. Herhangi bir odun sıkıntısı çekmiyorum, görüyorsunuz. Tabii ki şu ve bu odun hariç. Çünkü farm onları desteklemiyor. Yani onu da yapabilirsiniz. Kanalın oynatma listeler bölümüne giderseniz Survival listesinde onu da bulabilirsiniz. Yani ağaç farmı nasıl yapılır? Daha doğrusu ben yapmıyorum. Farmı ben tasarlamıyorum. News T V'nin bir farmıydı. Neyse, bu konunun videosu, bu konunun videosu, bu videonun konusu değil. Konuşmakta da güçlük çektim. Bu kadar. Eflatun yatağımızı yaptık ve bunu tek eksik sanırsam end odamıza doğru götürmek olacak. End odamıza geldik. İnanılmaz şık görünümlü end odamız. Videonun başlığı bu olmuş olabilir. İlgi çekmesini istiyorum. Yani videonun önerilenlere düşmesi beni mutlu eder. Sonuç olarak büyümeye çalışan bir kanalım. Eflatun yatağımızı da buraya bırakırsak sanırım burayı başlangıç noktası olarak ayarlamamalıyım. Sadece koyuyorum. Ve sanırsam buradaki görevimi tamamladım. Artık evime dönme vakti geldi.
Kendine iyi bak. Sevgili End Odam. Ve yine dramatik bir video sonunda daha sizlerle birlikteyim. Umarım yapmış olduğum videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Çok da fazla sözü uzatmama gerek yok. Zaten video içerisinde birkaç kez belli ettim. Like ve abone olayları ayrıca isteyenler için, yani tam olarak tasarımın aynısı denmese de benzer bir tasarımın haritası açıklamalar kısmında bulunuyor. Onu indirerek yaptığım tasarıma siz de ulaşabilirsiniz detaylı inceleme için. Ve ayrıca umarım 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 videoda herhangi bir uzak çekimde sıkıntı çıkmamıştır. Sıkıntı çıktıysa çok deli olacağım. Çok deli olacağım. Çünkü uzun süreler çalıştım. Ve bunları sizin de görmenizi isterim. Neyse, sözün kısasına gelirsek videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve de bye bye.